Televizyon kısmını katmadan biz cevaplandırmış olalım. Yani e, bir bilgi yarışması yapılıyor. Diyelim ki İmam Hatipler arasında bir bilgi yarışması var. Siz oraya girdiniz ve sorulan bütün sorulara doğru cevap verdiniz veya bir kısmına verdiniz. Neyse. Efendim e, oradan da size mükafat olarak üç lira beş lira bir para verdiler. Eğer siz o yarışmaya bir bedel ödeyerek girmemişseniz, yani diyelim ki bazen ne oluyor? Piyango gibi herkes e, on lira yirmi lira bir para veriyor. Ondan sonra yine bir bilgi yarışması yapılıyor. Bilene mükafat veriliyor ama verilen mükafat o girenlerden toplanılan paraların bir bölümünü teşkil ediyor. Böyle değil de e, tamamen e, ondan bağımsız bir şekilde e, bildiğiniz için veya soruları doğru cevaplandırdığınız için size bir mükafat verilirse bunda bir sakınca, bunda bir beis yok. Dolayısıyla e, alın teri sayılır. Çünkü e, bilgi en önemli e, şeydir. Yani e, bilginin belki e, teri yoktur ama onun da e, bir emeği vardır. Zihinsel bir faaliyettir. E, okumak, yazmak gerekir. Okumayı, yazmayı teşvik ettiği için de bu tür e, şeyler makbul sayılmıştır. Binaenaleyh buradan gelecek olan, yani bilgi yarışmasından, meşru bir bilgi yarışmasından gelecek olan e, ödülü bir kimsenin, kazanan bir kimsenin almasında da, onun helalliğinde de bir sakınca olmaz.
Evet.
Ama üstüne basarak tekrar söylüyorum, televizyonları katmadan bunu söyledik.
Televizyonları katmadan bunu söyledik.
İşin televizyon kısmı e, ayrı bir mütalaa gerektirebilir.